Peki yetişkin zorbalığıyla çocuklara ait akran zorbalığı arasındaki fark nedir diye baktığımızda en önemli iki tane şey ortaya çıkıyor. Birincisi, yasal yaptırımı yoktur. Akran zorbalığında mesela çocuk geldi ensesine vurdu. Polis mi çağıralım? Mahkemeye mi verelim? Savcıya mı şikayet edelim? Çelme taktı. Savcılığa mı şikayet edelim? Polise mi şikayet edelim? Yetişkin zorbalığında vardır. Yolda giderken birisi size vurduysa her halükarda bir polise şikayet etme hakkınız olabilir. Ama akran zorbalığında yasal yaptırım yoktur. Bu anne babaların elini kolunu bağlayan ve ne yapayım dedirttiren en önemli aslında en büyük sorun. O yüzden birçok anne baba ne yapayım ne yapayım diye böyle çaresiz kalıyor. Okula şikayet ediyor, okul çağırıyor çocuğu, belki bir konuşuyor, iyi niyetle konuşuyor. Vurma arkadaşına, dövme vesaire yapma. Anne babasını çağırıyor belki, onunla konuşuyor. Ama zorbalık bir çocuğun duygularına sinmişse, ki neden siner bir çocuğun duygusuna zorbalık? Kendisi zorbalığa maruz kalmadıkça hiçbir çocuk zorbaca davranış sergilemez. Kendisi maruz kalmadıkça hiçbir çocuk zorbaca davranışlarda bulunmaz. O yüzden pedagoji yine bize burada nasıl bir ayrıntı gözlemliyor? Zorba çocukların her birisinin üzerinde mutlaka zorbaca eylem yapan bir yetişkin, bir veya birkaç yetişkin vardır.